Selam dostlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ı yarım saatte bitirmeye çalışıyoruz. Yanımda Büşra var.
Merhaba.
Bu kadar.
Merhaba. Bu kadar.
Şimdi oyunu yarım saatte bitireceğiz. Bu kadar. Gidelim.
Aynen öyle.
Yürü.
Hadi.
Şurada bir tane şey var.
<laughs> Yeter.
Portal, kırık portal. Yürü. Çabuk gel benimle.
Geliyorum işte ya. Sakin.
Sakin olamayız. Yarım saatimiz var. Sandığın içinden ne çıktı? Manyetite ne yapacağım ya? Kaybolma lanetli şey çıktı. Kürek, altın elma, işimize yarar. Çakmak çıktı. Ateş topu. Beğenmedim. Gidelim buradan. Acil şekilde bir kazma yapıp madene inmemiz gerek.
Peki asıl zorluğun yarım saatte oyun bitirmek değil de ben olduğumun farkındasın değil mi?
Maalesef bu durumun farkındayım.
Yalnız yemek şey etseydik bir.
Onu düşünmedim. O kadar zamanım yoktu. Düşünmeye fırsatım olmadı.
Onu da düşünseydin ama neyse diye artık.
Sen de o işle ilgilenebilirsin ya. Sanki bana yardımcı mı olsan biraz?
İyi tamam gidiyorum.
Çok da uzaklaşma ama.
Tamam.
Mağara girişi buldum. Büşra.
Buzlar buldum.
Büşra.
Heh,
Büşra, lav var aşağıda. Mağara girişi buldum. Nedir, erken gidebiliriz.
ölme ama.
Deneyeceğim.
Dikkat et. Bana deyip kendin öleceksin yoksa. Aa, düşüyordum.
Kömür bulmam lazım. Şurada kömür var. Meşale yapmak için kömüre ihtiyacım var. Şuradaki demirleri alabilirim.
Açlığın ne durumda?
İki tane eksik sadece.
Benim niye o kadar bu kadar eksik? Benim çok eksik.
Koşturuyorsundur. Şurada kömürler var, onları alabilirim. Kömürleri aldım, şimdi meşale yapmalıyım. Al, senin de meşalen yoktur. Taşın var mı? Şunlarla malzeme yap kendine. Çabuk çabuk, zamanımız yok.
Evet.
Hayır, burada su çıktı. Bundan daha hızlı olmalıyız.
Demir falan bulmamız lazım.
Bir tane demirim var.
Oo, sen demir. <laughs> Neyimize edecek?
Üzgünüm ama o kadar malzemem var. Taş kaz, boş durma. Karşıda demir var, onları da almam lazım. Acil elmas bulmalıyız. Bloğum yetmiyor. Demirleri aldım, artık kendime bir kazma yapabilirim. Tamam, bir tane kalkan yaptım kendime. Önden ben gideceğim için senin kalkanına ihtiyacın yok. Ama bir tane fazladan demirimiz kalıyor.
Evet.
İstersen sen de kendine kalkan yapabilirsin. Hızlı olmalıyız, zamanımız çok azaldı.
Kalkana gerek yok. Kalkana gerek yok. İlk işimiz alet ekipman
Aslında bir tane kova yapsak çok güzel olur. Biraz daha demir toplayalım.
bulmamız lazım onun için.
Şu yemekler pişmeye devam etsin.
Duvar buralarda hep.
Aşağıda bir sürü malzeme var. Aşağı inmeliyiz.
Ama <laughs> aşağısı çok dolu.
Aşağı inelim. Ben onları öldürürüm.
Önce o zaman yemekler.
Malzemeleri alıp gelirsin. Ben aşağı iniyorum. Onları öldürdükten sonra seni çağıracağım. Çok fazla zombi var.
Evet. Creeper da fazla var. Dikkat et.
Olamaz, azalmıyorlar. İskelet var.
Sana çok fazlalar diye.
İki tane iskelet var, öleceğim. Creeper da geldi.
Mi?
Hayır, daha ölmedim. 3 tane iskelet var.
Emin mi? Tek başına başarabileceğinden emin misin?
Sanırım.
İyi, son kalan yemekleri de pişirip aşağı ineceğim.
Evet, yaptım.
Dayan. İyi, tamam.
Burayı temizledim. Sadece bir tane iskelet kaldı. Onu da öldürdüm. Buradaki demirleri alıyorum, yanıma gel.
Güzel. Ne taraftasın?
Geliyorum hemen, kömür topluyorum.
Tamam, ben aşağıdakileri topluyorum.
Fırınımız nerede?
Ben de koydum yanıma.
Tamam, demirleri eritiyorum. Aslında Enderman var, gözünü almak bizim yararımıza olabilir. Crafting table yanında mı?
Evet ama kesmesi yanımda.
Alabilir miyim? Kesme taktiği biliyorum bir tane. Tamamdır. Şimdi bir tane kayığa ihtiyacım var. Kayığı böyle koyup Enderman'in gözlerine bakarsam Enderman kayığa oturur muhtemelen. Lütfen otur. Çok güzel. Şimdi uzaktan uzaktan Enderman'i vuracağım. Bu şekilde Enderman'i kolaylıkla öldürebilirim.
Yaptın mı?
Evet, göz düşürdü. Harika.
İyi. Güzel. İlkinden göz düşürdüyse.
Tamam, artık bir tane gözümüz var. Bitirmeye çok daha yakınız. Süremiz çok azaldı. Acil şekilde Nether'a gitmeliyiz.
Evet.
Kendime bir tane kova yaptım. Tamam, şimdi elmas bulmalıyım. Birazcık yemek alacağım. Yemeğin var mı? Tamam, ben elmas kazıp geliyorum. Sen de yukarıya çık, tamam mı? Malzemeleri al ve yukarı çık.
Niye?
Ölmemen için. Ah, sonunda. Sonunda elmas buldum.
Buldun mu?
Evet, sonunda buldum.
Sonunda. <chuckles>
Aa, 5 tane buldum. Tamam, şimdi hemen yanına geliyorum. Hayır, buradaki obsidyenler yeterli değil. Oh tamam, köşesinde bir tane varmış.
Sen nereden çıktın?
Kırık portalın yanındayım. Bunu da buraya. Çakmağımız da var. Portal hazır. Neredesin?
Yemekleri pişiriyorum.
Çabuk yanıma gel. Artık gitmemiz gerek.
Tamam.
Yünün var mı hiç?
Geliyorum.
Yünün var mı?
İki tane var.
Bir tane daha yüne ihtiyacımız var. Yatak yapmalıyız.
Hiç kuzu bulamadım. Başka iki tane buldum.
Tamam, yemekler pişene kadar hemen bir koyun bulmalıyım. Zamanımız çok kısıtlı. Neredeyse bitmek üzere. Sanırım başaramayacağız.
Başaracağız. Başaramamak diye bir şey yok.
Etrafta hiç koyun yok. Neden yerler böyle oluyor?
Nasıl?
Rengarenk. Bir tane yünüm var. Beyaz mı yünlerin?
Siyah bir tanesi.
Hayır, olmaz.
Oo, bir tane beyaz bir tane siyah var.
Bir tane daha koyun bulmam gerek. Tamam, buldum. İki tane koyun buldum.
Evet, tamam, güzel.
Tamam, şimdi yatağımızı da yapacağız.
Burada bir tane daha enderman var.
Nerede?
Yanımda.
Enderman'i görmüyorum.
Gitmiş, yanımdaydı.
Tamam, artık gidebiliriz. Tahtan var mı? Tüfleri, çakılları atayım. Etler kalsın. Demire artık ihtiyacımız yok sanırım. Demiri attım. Çok hızlı olmalıyız. Hadi.
Tahtayı ne yapacaksın?
Yatak yapacağım. Hadi gidelim. Olamaz. Çok kötü bir yerde doğduk.
Evet.
Acil şekilde karşıya gitmeliyiz. Ghast umarım bizi vurmaz.
Umarım.
Tamam, yolu yaptım.
Tamam, buradan gelebilirsin. Arkamda kal, sakın kaybolma. Olamaz. Kule bulmalıyız.
Sanırım işimiz biraz zor.
Başaramayacağız. İleride bir tane daha kırık portal var.
Yerde
Çok acıktım. Üzerinde yemek var mı?
var.
Tamam, bu yeterli olur. Olamaz. <laughs> Hayır. Öleceğim.
Ateş beni bir şeyler. Ateş ben nasıl geçeceğim?
Bir saniye. Kendimi kurtarabilirsem seni de kurtarmayı deneyeceğim. Tamamdır.
Öleceğim ben.
Yanıma gel çabuk. Kendimize ayakkabı yapmalıyız.
Demirlerin hepsini at.
Hayır, öyle değil. Bunların saldırmaması için. Giy şunu.
Ya ayakkabılıyken saldırmıyorlar.
Altın bir şey giydiğin zaman saldırmıyorlar sanırım. Chestplate hariç olmalı. Şu kırık portaldan umarım güzel bir şey çıkar. Yakınlarda hiç kule görmüyorum. Enderman var. Gözleri biriktirebiliriz erkenden. Zamandan tasarruf edebiliriz.
Evet.
Keskinlik 5 kılıç çıkardım. Kırılmazlık 3 bir chestplate.
Güzel.
Bunu giyebilirsin. Onu giy, hala vuruyorlar.
Neyi giy? Heh,
Zırh attım sana.
tamam gelmiş.
Kayığım duruyor mu? Hayır, kayığım durmuyor. Başka şeyin var mı? Hayır, burada ağaçlar var.
Yok. Başka şeyim yok.
Bunlar işimize yarar. Tamam, şimdi endermenlerin hepsini öldürmemiz gerek. Bize 16 tane göz lazım. İşimizi garantiye almalıyız. Olamaz, bunlardan kayık yapılmıyor.
Hadi.
Envanterimde kayığımı bulamıyorum, sanırım almadım.
Almadın oradaydı.
O zaman kendimize bir yer yapıp endermenleri öyle kesmeliyiz. 2 blokluk bir yere girip endermenleri öyle keseceğim. Lütfen önüme gel. Evet. Lütfen gel. Hayır, gitti.
Ha, kızıp kızıp geldi.
Sen de gel. Evet, 2 tane enderman. Birinden göz düştü. Evet, diğerinden de düştü. Envanterim çok dolu.
Burada bir tane daha var.
Yeteri kadar yemeğim yok.
Bende var. Al.
Enderman'in gözüne baktım. Çekil, öleceğim. Tamam, bu da göz düşürdü. 4 tane gözümüz oldu ama yeterli değil.
Hepsi göz
Burada yeni bir alan yapmalıyım.
Evet.
Sanırım burası iyi. Hayır, bu göz düşürmedi. Kötü oldu.
Bir tane daha var.
Hayır, düşmüyor göz.
Düşürmedi.
Başaramayacağız.
Asıl sorun her şey sorun şu anda.
Kule aramaya devam edelim. Büşra, sanırım bunu başaramayacağız.
Hı, sanırım.
Yakınlarda hiç kule yok.
Bizi çok kötü bir yere attı bu portal.
Hala kule bulamadık.
Neden bu kadar zorlanıyoruz?
Bilmiyorum. Normalde hep kulenin yanında canlanırdık.
Evet. Ne taraftasın?
Aşağıda bak, XP çubuğuna bak, yeşil bir şey eklemişler. Sanırım beni oradan görebiliyorsun.
Evet de gaz önümde alev atıyor.
Evet, bana vuruyor.
Sana mı atıyor?
Evet, bana atıyor. Onu vurdum.
Evet. Fark ettim.
Aa, farklı bir şey çıktı. Müzik diski düşürdü. Yeni müzik diski eklenmiş oyuna. Hadi artık bir tane kule bulmamız gerek. Olamaz. Bunu başaramayacağız.
Bana parkuru yaptırıyorsun resmen. <laughs> Ben bunu hiç sevmem.
Üzgünüm.
<chuckles> Sen gittin.
Yol yaptım. Sağda bak burada.
Oo, yere düştüm ben.
Bir şekilde gelmeye çalış.
Neredesin ki? Göremiyorum.
XP çubuğundan beni bul ve oraya doğru koştur sadece.
XP çubuğumdan seni göremiyorum şu anda işte.
Etrafını yuvarlak çiz o zaman. Yanlış yöne bakıyorsundur göremiyorsan.
Ben yukarı çıkmaya çalışıyorum.
Hadi artık.
Çok arkada bıraktım.
Yapacak bir şey yok. Kule arıyorum. Zamanımız kısıtlı. Hayır, öleceğim. Hayır, buraya da gelme. Hayır. Oh, öleceğim zannettim.
Şöyle. Buldum.
Ciddi misin?
Evet vallahi o kuleye benziyor.
Tuğlalardan yapılmış bir şey mi?
Evet, tuğlalardan yapılmış bir şey. Uzun koridorlu.
Tamam, sana doğru geliyorum. Tamam, seni buldum. Aa, gerçekten bir kule.
Her
Dikkatli ol, orası boş.
Yemeğimiz çok az.
Evet, yemeğimiz çok az. Ama şu an önemli olan bu değil. Dikkatli ol, burada siyah iskelet var. Tamam, şimdi blaze'leri bulmalıyız. İhtiyacımız olan bir sürü blaze çubuğu var. Şuradan yol yapıyorum.
Bu kule çok yarım.
Bir şekilde bulacağız. <gasps>
Nasıl?
Olamaz, yanarak öleceğim. Yardım et.
Vuruyorum.
Ölüyorum.
Suyumuz yok.
Burada su koyulmuyor. Üzerini kapatıyorum ki kaçamasınlar. Tamam, şimdi burada spamlandıkları an keseceğiz. Tamam, bir tane çubuğumuz oldu.
Az öncekilerden hiç düşmedi yani.
Tamam, canlandı, yardım et. Hayır, baltam kırıldı.
Al.
Teşekkürler.
Canı ama onun da az.
Olsun.
Benimki de kırılacak.
Aa, 3 tane elmasım var.
Odunumuz yok ki.
Benim var.
Arkaya crafting table koymuştum ama. <chuckles>
Olsun. Kendi crafting table'ımı koydum.
Ateş arkamıza geçtiler. Oo,
Öldürdüm onları.
ben öldüm.
Yanıma gel, bu tarafta kal. Buralardan farklı yaratıklar gelmesin diye.
Bana tahta atman lazım.
Bir sürü tahta attım sana.
Ban cezası.
8 tane oldu. Yardım et.
Biliyorum.
Yanıyorum.
Bana attı bir tane.
Tekrar canlandılar. 3 tane spamlandı.
Yemeğim bitti. Bana birazcık yemek verebilir misin? Altın elma yemek zorunda kaldım.
Attım yere ama o
O bir sürü var.
Blaze çubuğunu chest'e bıraktım.
Olamaz, öleceğim, öleceğim. Hayır, öldüm. Hemen yanına geri geliyorum.
Hayır.
Tamam, buldum burayı. Aa, olamaz, senin öldüğün zamana denk geldi.
Evet. Öldüm. Hayır.
Hayır, öleceğim. Seni bekliyorum burada. Olamaz. Piglin var, beni öldürecek. İnanamıyorum, 1,5 kalbim kaldı.
Ölüyordum aslında.
Ben bir hata yaptım.
Ne yaptın?
Tamam, çok önemli bir şey olduğunu düşünmüyorum. Blaze çubuklarını topladığımız anın kaydını açmayı unutmuşum. Ama çok da bir şey kaybetmedik.
<laughs>
Sadece Blaze çubuklarını topladık ve şu an belirli bir alanda Enderman kesiyoruz. Yani inci topluyoruz. Hala ejderhayı kesmedik. O yüzden bence bir önemi yok.
Yani.
Ya bu niye bana vuruyor?
Ya bunlar savaşıyor sonra bize geliyorlar.
Tamam. Aa, iki tane Enderman yan yana. Görecekler mi beni? Bir tanesi gördü. Diğeri hala görmüyor. Hayır, bir tanesi gelecek. Kaçmalıyım. 6 tane incim var. Umarım düşer bundan inci. Hayır, düşmedi. Mantar düşürdü. Oo, aşağıda 3 tane Enderman var. 4 tane hatta, ama bana yakın değiller. Belki onların gözlerine bakıp hayır, kaçmam lazım. Öleceğim. Öleceğim. Endermanler çok güçlü. Hadi artık.
Uzaktalar.
Altımızda Enderman var. Gözüne baktım. Evet, 2 tane Enderman'in gözüne baktım.
Ben de bir tanesine baktım.
Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum. Yanında bir tane var.
Üç tane oldu.
Yer değiştirme, olduğun yerde sabit dur. Onlar gelecek zaten.
Tamam, yer değiştirmiyorum. Vurdu ama bana nasıl vurdu.
Bir tane düştü sadece. 7 tane incim var.
Bende iki tane var.
9 tane incimiz var. Hala yeterli değil. Şu Enderman beni görür mü? Gördü, evet, çok güzel. Hadi artık gel yanıma. Geldi. Evet, 10 tane oldu. Başka Enderman var mı?
Var ama bakmıyor, kafası dönük. İki tane aşağıda var da bakmıyorlar. Tım sanırım birinin gözüne.
Ben de bir tanesine baktım. Koş.
Allah. <chuckles> Atmadı bu göz.
Bu challenge'ı başaramayacağız.
Hayır, başaracağız. Öl.
İyi misin?
İyiyim. Ölmedim. <laughs> İyiyim.
Bir bak bakalım Enderman var mı oralarda?
<chuckles> Bakıyorum. Var bir tane. Bir tane o burası ateş, burası dolu.
Gerçekten mi?
Evet, aşağıya gel.
Geliyorum hemen. Senin geldiğin gibi mi geleyim peki yoksa insan gibi mi?
Yok, insan gibi gel. Bir yarım kalple kurtuldum.
Tamam, ben daha biraz daha insancıl indim. Tamam, neredesin şimdi?
Bu taraftasın.
Görüyorum seni.
Ha, bu taraftayım.
Biraz yemek yemeliyim.
Ağaçların aralarında bir sürü var.
Aşağıya atladım. Arkana bak.
Bak buralar.
Bu da çok vuruyor.
Evet.
Enderman görmüyorum hala.
Ama buralarda var. Ağaçların araları. Bak karşıda var.
Evet, karşıda bir tane var.
Bu tarafta var.
Aa, burada bir sürü var.
Sağ, solunda.
Buraya bir yol yapalım o zaman. Kaçacağımız bir yer yapalım. Onları kesmek için. Ya da yeteri kadar bloğum var mı? Granitim var.
Benim yok bloğum.
Granitle yapabilirim. Şurayı şöyle iki blok mesafe kapatırsam. Olamaz. Yardım et.
Buradayım, yanındayım.
Hayır, sana vurdum yanlışlıkla. Önüme atladın.
Sıkıştırdı bizi.
Tamam, Enderman'i çağırdım. Evet, bir tane daha göz düştü. 11 gözümüz var şu an. Burada bir sürü var. Bir sürü var burada. Hemen çekeceğim onları. <laughs> Biraz fazla çektim sanırım.
Biraz fazla oldu. Arkandalar. <chuckles> Yerlerinde durmuyorlar.
Ben yer değiştirdiğim için yer değiştirip duruyorlar.
Sürüyorlar mı?
Dülüyorlar. Pardon, heyecanlandım, özür dilerim. Bağışla beni. Bir tane mi göz düştü gerçekten?
<chuckles>
İstediğimiz göz sayısına ulaştık ama gidebiliriz artık.
Evet. Yukarıya çıkmamız lazım.
Evet, buradan çıkalım. Tamam, buradan gidebiliriz. Yeterli bloğum yok. O yüzden böyle yolları kullanmak zorundayım.
Ya da ben. <chuckles> Sırada can çekişen ben.
Gel benimle.
Ne oldu?
Tamam, çıktık.
Ha, evet.
Şimdi inciyi atıyorum. Göremezsem takip et, tamam mı? Bu taraftan.
Arkana attı.
Olamaz, patladı. İlkinde patladı, inanamıyorum.
Ha, hepsi patlamaz.
Bir de buradan gidelim. Hayır, burada da değil. Hayır, az önce zaten buradaydım. Aa, buldum. Tamam, portalı buldum.
Kapı kapandı.
Düğme vardır, etrafına bak. Tamam, portalı buldum. Çok güzel. Aa, üzerinde iki tane göz var.
Tamam, portalı açtık. Ama su almayı unuttum. Bir saniye, burada bir yerde su olmalı.
Ya.
Tamam, suyu aldım, artık gidebiliriz. Aa, yatağa koymayı unutuyordum az kalsın. Tamam, buraya gel. Yatağa sağ tıkla. Öldüğümüz zaman burada canlanacağız. Çabuk. Hadi gidelim. Bir an yanıyorum zannettim. Olamaz. Hayır, çok kötü yerlerde canlanıyoruz hep.
Evet, niye ya? Bu oyun bize bir imtihan.
Tamam, ejderha orada. Şimdi hemen bir alan yapacağım. Endermenlere ölmemen için. Ben genelde ölmüyorum endermenlere ama senin için yapacağım bunu. Tamam mı? Bak burası senin alanın. Bir şey olursa oraya gir. Kuleleri patlatıp geliyorum hemen. Birincisini patlattım. İkincisini de patlattım. Üçüncüyü de patlattım. Bu 4. Ve bu da 5. Olamaz, buraya tükürdü. Hayır hayır hayır. Ölmemeliyim. Çok güzel. Bunu da patlattım. Evet, sadece bunlar kaldı. Buradan atlayıp devam etmeliyim. Hayır hayır hayır, vurma bana. Tamamdır, bunu da patlattım. Sadece 2 tane kule kaldı. Son bir tane. Evet, sonuncuyu da patlattım. Artık ejderhayı kesebiliriz. Bir tek aşağı inmesini beklememiz gerekiyor. Sanırım iniyor. Yanıma gel Büşra. Evet, kaçtı.
Şeyim kırıldı.
Neyin? Al balta.
Kılıcım.
Demir balta. Hatta elmas balta al. Sanırım tekrar iniyor. Hayır, kafasına vurmalıyım. Evet, canını neredeyse yaraladık. Çok az bir canı kaldı. Hayır, ejderha buraya tükürdü. Kaç buradan. Hayır, ejderha buraya da tükürdü. Hadi in artık. İnmesini bekliyoruz hala. İniyor sanırım. Buraya gel.
Ama bir şey attı.
Sana tükürdü. O ejderhanın nefesi. Evet, iniyor.
Hayır, tükürdü. Olamaz, çok hasar yedim. Hayır, bana döndü. Ve tükürdü, hayır. Çok canım yok. Canım çok azaldı. Kaçtı. Evet, iniyor şu an. Hadi bu sefer yaptık. Bu sefer yaptık. Arkasına geçiyorum.
Ölecek.
Hayır, arkasına geçemedim. Vuramıyorum. Evet, artık vurabiliyorum. Hadi vur. Vur Büşra. Yapacağız. Bu sefer yapacağız. Hayır, bu sefer yapacağız. Bitecek. Bitecek, bitecek, bitecek. Evet. Evet, bu sefer öldü. Dikkat et, Enderman sana saldırıyor. Arkanda yer vardı.
Niye bana sal?
Hayır Büşra.
<laughs> Olacak iş değil efendim.
Evet. Evet arkadaşlar, ben Ateş. İlk challenge'ımızın sonuna geldik. Yaklaşık 7 dakika kalmış olması lazım. 7 dakikalık süremiz vardı henüz. Ve biz ejderhayı öldürdük. Yaptık mı Büşra'cığım?
Yap.
Kaç like'a yeni video istersin peki?
Şimdi ilk video olduğu için 10 like olsun. 10 like'la açılış yapalım.
Tamam, 10 like'la açılış yaptık. 10 like geldiği gibi yeni video kanalda mı?
Kanalda.
Tamam. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olup like atarsanız sevinirim. İşte bu da öyle yani. Böyle fındık fıstık.
<chuckles> Bu da ben.
Hadi görüşürüz.